Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün salamura zahter nasıl basılır onu göstereceğim. Biz salamura derken zeytinyağı ile basımı yapıyoruz. Şöyle zahterlerimi ayıkladım, temizledim. Bunları robottan geçireceğim. Ben bir ön aşama olarak birazını çektim çünkü çok vardı elimde zahterim şöyle. üç kilo kadar zahter kullandım ben. Basımını da şöyle gösteriyorum sizlere, hemen başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Robot olmayanlar için robotsuz değil, tahtayla üzerinde de ince ince kıyabilirsiniz. Fakat doğramadığımız zaman bu şekilde kavanoza koyduğumuz zaman, çıkardığımız zaman yemesi sıkıntı oluyor. Ben böyle robottan geçiriyorum. Hemen göstereyim. Şöyle döküyorum buraya. Bunu da göstereceğim yine şu şekil. Bir dakika yerine. Yani böyle kahvaltılarımızın olmazsa olmazı diyebilirim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Tavsiye ederim. Instagram hesabımızdan da sipariş geçebilirsiniz. Biz bunları sipariş üzerine yapıyoruz. Şöyle diyeyim, robottan ilk çıktığı zaman yeşil ama tabii beş dakika sonra falan kararıyor. Kullanacağımız malzemeleri söylüyorum sizlere. Direkt malzemeyi göstereyim. Limon tuzu kullanacağım. Şöyle iki çay kaşığı kadar. bir, iki yeterli gelecektir. Sadece sarartması için kullanıyorum. Tuzu göz kararı koyacağım. O yüzden şöyle dokunarak elimle koyuyorum. Şöyle bir avuç attım. Yani yeterli olacaktır. Çünkü bunu koruyan tuz değil. Bunu koruyan halis muhlis kendi üretimimiz olan zeytinyağıdır. Döküyorum. Yani hiçbir koruyucu maddesi koymuyoruz içine. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı bol bir zeytinyağı kullandım. Karıştırıp harmanlıyorum. Salatasını daha önce atmıştım fakat ileriki zamanda inşallah salatasını da atacağım tekrardan. Bugün sadece basım işini gösteriyorum. Evet, bu şekilde yaptık. Bakın hiçbir başka bir şey koymadım içine. Bir avuç tuz attım. iki çay kaşığı limon tuzu. Şöyle bayağı bolcana. Dediğim gibi koruyucu madde sadece burada zeytinyağı. Zeytinyağını bol dökmeniz lazım.
Hiçbir şekilde sert olmuyor, çok yumuşak oluyor. Evet, renginde hafiften bir esmerleşme oluyor. Yeşilliği gidiyor ama o da doğrandığı için. Fakat dediğim gibi doğramadan koyduğunuz zaman da inanın çıkarınca çok sert oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle iyice doluncaya kadar basıyoruz. Boşluk bırakmıyoruz. Ben şunu şöyle yapacağım bakın. Zeytinyağı şöyle üstüne gelmediyse eğer üstünü tekrar zeytinyağı dolduruyorum. Onu da göstereyim size. Şu anda kapağını kapatacağım. Bu şekil peçeteyle şurayı temizleyip ağzını kapatıyorum. Kavanozlarımızı güzelce bastık. Şöyle çöktürünce yağ gayet üzerine çıkacak şekilde oldu. Aynı şekil artık kapama işlemini yapacağım ağızlarını. Ee, bu kavanozlarımızı buzdolabında muhafaza etmek zorundayız. Çünkü buzdolabında muhafaza etmeyince küflenebilir. İçinde bir katkı maddesi, koruyucu maddesi hiçbir şekilde yok. Şöyle şuralarını şöyle iyice alıyoruz. Tamamdır. Kullanılmamış kapak kullanırsanız daha iyi olur. Şöyle. Evet. Değerli yorumlarınızı bekliyorum inşallah. Belki başka teknikte basmış olanlar vardır. Onlardan da bilgilerini alabilirim yorumlarınızla birlikte. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Instagram hesabından takip ederseniz çok memnun olurum. Ben bir de artı şöyle bir şey yaptım. Şimdi bunlardan kalanını şöyle tabağa bir kaşık kadarını ayırdım. Bunu da size göstereceğim. Şöyle özellikle bir kaşık ayırdım. Şu anda yenmeye hazır. Bunu bu şimdi yaptık ama yenmeye hazır bir şekilde. Şöyle malzemeleri göstereceğim. Pul biber, yine kendi organik pul biberimizi kullanıyorum. Bir kaşık yoğurt. Şöyle. Bir kaşık yoğurt. Olmazsa olmazdır yoğurt. Özellikle püf noktası budur. Bunu herkes bilmez ve yapmaz. Gerçekten de bana has bir şeydir yoğurt. Rahmetli yengemden öğrenmiştim. Yoğurt zahteri hafifleştiriyor. O yüzden mutlaka bir kaşık yoğurt katın. Şöyle çok az bir şey yeşil soğan, maydanoz, domates. Yani şu anda yaptık ama hemen tüketilmeye hazır. Şöyle karıştırıyoruz. Biraz da zeytinyağı ilave edeceğim ben buna. Takipçilerimizden bir tanesi yazmış, yağ çok bol kullanıyorsunuz. Evet, elimizde olan bir şey değil. Yağımız kendi ürünümüz, kendi mahsul olunca galiba biraz bol kullanıyoruz.
Zahter salatamız hazır. Kekik salatası, zahter salatası ne demek istiyorsanız. Biz hazırladık, yaptık. Yiyenlere afiyet olsun. Sipariş vermek istiyorsanız Instagram hesabımızdan mesaj ulaşabilirsiniz bizlere. Afiyet olsun deneyecek olanlara. Kanalımıza abone olursanız tekrardan seviniriz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.